Kıskançlığa, patolojik kıskançlığa verilen isim. Çünkü işte Shakespeare'in oyununda da öyle bir karakter çizildiği için ondan dolayı e, aslında kıskançlık dediğimizde bir düzeyde olması gerek.
Hı hı.
Çünkü olmazsa kişi işte cinsel eşini ya da partnerini hiçbir şekilde kıskanmazsa bu onun e, aldatmasını ya da bunu umursamamasını ya da işte önemsememenin getirdiği rahatlık içinde e, işte o ilişkinin bozulmasına yol açabilir.
Hı hı.
Ama belli bir düzeyi aşınca, artık rahatsızlık düzeyine gelince bu bir sorun oluyor. İki tane o konuda sorun var. Bir tanesi bizim obsesyonel takıntılı kıskançlık dediğimiz şey. Burada kişi hani kendisi de aslında saçma olduğunu biliyor ama yine de kıskanıyor ve kontrol davranışlarında bulunuyor.
Hı hı.
Bunun bir ileri formu işte e, Othello sendromu. Orada artık bizim psikoz dediğimiz gerçeği değerlendirme bozuluyor ve sabit bir şekilde kişi e, partnerinin kendisini aldattığına inanıyor. E, bu bir kesin bir inanç. E, dolayısıyla psikoz dediğimizde gerçeği değerlendirmenin bozulması tabii ciddi bir durum. Her iki durumda sıkıntılı ama e, şöyle düşünebiliriz.
Hı hı.
Hani Othello sendromu daha ağır e, bir tablo. İşte cinayetler, efendim ona bağlı e, kötü muameleler, dayaklar, kontroller, e, özellikle de kırk yaşını aşmış erkeklerde daha çok görülüyor e, yaş grubu olarak da. Gerçi her yaşta görülebilir. E, Burada mühim olan şey hani kişinin eğer Othello sendromuysa bunu bir sorun olarak görmüyor. Yani bir realite var, o da o realitenin farkında ve onu işte e, karşıdaki kişiyi yüzleştirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Burada önemli olan hani gerçekten eşi aldatıyor da olabilir kişinin, o önemli değil. Bu sonuca nasıl ulaşıyor? Yani efendim işte e, orada adamın gözüne baktı, demek ki beni aldatıyor gibi hani kalitesiz ve e, çok e, küçük kanıtlarla çok kesin bir inanç varsa o e, Othello sendromunun tipik özelliği.
Hıı. Dayanaksız, evet. Hı hı.
Yani işte elimde kesin kanıtlar var diyebilir kişi, ne, ne dediğinizde ortada bir şey yok diyelim, işte bir iki cevapsız telefon, bilinmeyen telefon ya da işte birinin eski bir arkadaşıyla olan konuşması. Hani her şeyden malzeme çıkartabilir.
Sosyal medyada bir beğeni ama diyorsunuz ki bu kişi tarafından bu tartışılmaz bir gerçeklik.
Tabii, tabii. Evet, evet. Othello sendromu olunca bizim sanrısal bozukluk ya da delüzyonel bozukluk dediğimiz rahatsızlık ve genelde kişinin bir tek sanrısı olduğunda bu maalesef çok zor değişir. Sabit e, tek yanlış inançlar çok zor değişir. Kısaca tanımı şöyle: yanlış akıl yürütmeyle kalitesiz kanıtlara dayalı olarak oluşmuş, e, mantıklı tartışmayla değiştirilemeyen sabit yanlış inançlar. Bu işte kıskançlıkla ilgili olursa Othello sendromu adını alıyor.
Hı hı.
Bazı kimselerde belli bir rahatsızlığı olduğu ve bunun teşhis edilemediği konusunda olabilir.
Hı hı.
O zaman bedensel veya e, somatik e, hezeyan diyoruz.
Hı hı.
Böyle e, Hani şizofreni gibi değil. Çünkü sadece o alanda bir bozukluk var.
Hı hı.
Onun dışında konuştuğunuzda hiçbir şey fark etmeyebilirsiniz. Yani dünya politikasından, günlük hayattan konuşun, gayet aklı başında normal sıradan konuşurken o alana girdiğinde e, orada artık muhakeme ortadan kalkıyor.
Sıradan bir kişi gibidir ama o. Hı hı.
Neden ne hocam? Kıskançlığın.
E, şimdi kıskançlık bir kere hani bir düzeyde olması gerek.
Şey duymak istiyorum. Mülkiyetle bağını duymak istiyorum.
Ben de siz kıskanç mısınızdır diye soracaktım ama neyse o sorun baki kalsın.